İse değişik bir soru tipi. Bunlar arkadaşlar sorularda da gelir. Kareli şeklinde birimli bazında ilerlemiş. Yandaki şekilde her birim 3 santimetredir. Burada ben 3 santimetre olarak belirttim. Belirtmez ise 1 birim 2 birim diye alanda birim olarak çıkacaktır yine. Alan ABC sorulmuş. Burada bir geniş açılı üçgen var. Geniş açılı üçgende biz dışarıdan tabana bir diklik oluşturuyoruz. Bu oluşturduğumuz D hatta H olsun, H diyelim. Alanı bulurken buradaki H ile tabanımız AC. AC tabanını çarpıp 2'ye bölüyoruz. Buradaki sıra uzunlukları bulalım. H yüksekliğimiz 1, 2, 3, 4. 4 birim değil mi? Şöyle. H eşittir 4 birim. 1 birim 3 santim ise 1 birim 3 santimetre, 4 birim ise 4 çarpı 3'ten 12 santimetre olarak buluyoruz. Taban uzunluğu 1, 2, 3, 4. Taban uzunluğumuz da 4 birim. Aynı şekilde taban uzunluk içinde 4 birim, 4 birim taban uzunluğu. Bu da eşittir 12 santim. Santime çevirdik santimetreye. Yükseklik yerine artık 12 santimetre, uzunluk yerine 12 santimetre kullanıyoruz. 12 santimetre çarpı 12 santimetre bölü 2. Buradan arkadaşlar biz sadeleştirme işlemi yapalım. 12 ile 2'yi bölürsek 6, 6 çarpı 12, 72 santimetre kare. Birim santimetre, santimetre çarpımı santimetre kare olarak üçgenin alanını bulduk. Bu tekrar edelim. Buradaki birimi 3 santimetre verdiği için 1, 2, 3, 4. Taban 4 birim. 4 ile 1 birimi 3 çarpıyorum 12. Yükseklik 1, 2, 3, 4. 4 birim. 4 ile 3'ü çarptık. 12 birimde yüksekliği bulduk. Videom burada bitmektedir. Öncelikle izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenelim, paylaşalım. Paylaştığım videolardan anında haberdar olmak için abone olmayı unutmayalım. İyi çalışmalar, hoşça kalın.